Aa, geldi işte.
Sanırım şu anda aradığım numarayı görebiliyorsunuz değil mi?
Kaybediyorum ya.
Tamam, burası benim ev numaram. Şimdi bu numarayı arayan herkesi tek tek takibe almanızı istiyorum. Sandığım kişi aradığında size cep telefonuyla sinyal vereceğim. Siz de bulunduğu yeri tam olarak tespit edeceksiniz. Efendim? Ha, tam tespit edebilmeniz için 3 dakika telefonda mı tutmam gerekiyor arayanı? Tamam.
Bu ne ya?
Hadi herkese kolay gelsin.
Ya. Sen de
Bir dakika, bir dakika, orası benim abicim.
Alo.
Telefon değil, kapı.
Yok ya, sahiden mi? Yemin et.
Allah. Vallahi baba ya, ne olur beni çöz, şu halime bak baba ya. Derya beni bu halde görürse ben ne yapacağım baba ya?
<laughs> Ne güzel işte.
Neresi güzel Allah aşkına ya.
Aa, hoş geldin Derya'cığım.
Merhaba komiserim.
Derya'ymış sahiden de.
Sahiden de mi?
Gel canım gel. Biz de şimdi tam senden bahsediyorduk Cem'le, gel. Ha, ver ben asayım onu.
Aa, size zahmet olmasın.
Yok canım, ne zahmeti. Buraya asıvereceğiz hemen Cem'in üstüne, değil mi? Şu atkıyı da alacağız.
Ah, tamam öyleyse.
Gel canım bu taraftan.
Merhaba Derya'cığım.
Merhaba Cem. Cem?
Efendim Derya?
Ne yapıyorsun sen burada böyle ya?
Böyle hiç yani.
Ya daha önceden askıya aldığımız bazı konular üzerinde çalışıyor Cem. Onun için kendine böyle bir şekil verdi.
Demek daha önce askıya aldığınız konular üzerine çalışıyor.
İş çok yoğun bugünlerde. Derya'cığım hoş gel, geç geç.
Olur.
Geliyorum şimdi, hadi geç.
Şşt, portmanto. Portmanto.
Ya baba yalvarırım ya.
Dur bakayım.
Böyle ceza olur mu ya? Ya ne olur çöz beni ya. Şu halime bak ya. Ya olacak iş mi bu ya, Allah Allah ya. Ya
Geldim, tamam geldim.
ne yapacağım ben?
Gel kardeşim gel.
Ya, ah ah.
Çaylar da geldi.
Vay be.
Buyurun mamalar.
Siz çay içmiyor musunuz Memoli?
Hadi alın bakalım.
Yok biz sonra içeceğiz elini, sağ ol.
Bunları ben demledim ama.
Sen mi demledin?
Ha, çayını alır mısın?
Bizim Avni'den öğrendim.
Ha, o zaman iş değişti tabii yani. Şimdi koskoca Yunanistan'ın en önemli narkotik dedektiflerinden biri bize çay demlemiş. İçmemek olmaz yani. Her şeyden önce Yunan halkına da çok ayıp olur değil mi?
Al bakalım.
Aa, elmaları
Dikkat et, çok sıcak ama.
Erken uyardığın için çok sağ ol yani elini. Buyurun, Yunan çayları geldi. Dikkat edin elinizi yakmasın. Benimki nerede?
Aa, sana kalmamış Memoli.
Kalmamış mı?
Benimkini al.
Yok yok, ben gider bir sallama çay yaparım şimdi kendime.
Ama bu çayı senin için demledim Memoli.
Oo.
Oo.
Abi.
Siz önünüze baksanız abicim.
Hadi elim yanıyor.
Pardon elini.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Abi, ben de muhabbete devam edeyim o zaman arkadaşlarla.
E git bakalım.
Harika olmuş.
Yaşasın zaman.
Ne var biliyor musun?
Hiçbir şey bilmiyorum, hiçbir şey bilmek de istemiyorum. O aklınızdan geçenleri de hemen silin. Hadi işimize bakalım.
Öyle olsun Memoli. Her ne kadar birbirinize o kadar çok yakışsanız da... bence evlenince sakın Elen'in çay yapmasına izin verme Memoli.
Ne?
Yoksa kimse size misafirliğe gelmez, haberin olsun.
Şans kartı bu, şans kartı.
Erkan'a!
Hadi oğlum.
Ya say bakalım. Say say say.
Ama merak etme Memoli. O halı devletin malıdır. Köpek balığı hele bir oltaya takılsın. O zaman sözüm sözdür. Sana halıyı sağ salim getireceğim.
Beni halıdan çok oltaya takılacak köpek balığı ilgilendiriyor Erkan. Şu anda seni tutuklayıp bütün operasyonu benim yürütebileceğimi biliyorsun değil mi Erkan?
Nasıl?
Ama sen bana böyle bir şey yapmazsın değil mi Memoli?
Bak. En başta sana tek bir şey söyledim Erkan ağa. Eğer kanunları çiğnemeye başlarsan...
Sen gene kızdın bana.
Sen daha hiç kızgın Memoli'yi görmedin Erkan. Onun için bırak şimdi bu inadı da ne biliyorsan paylaş benimle. Paylaş ki bundan sonra Gülsüm'ün ipini birlikte çekelim. Çekelim ki ikimizin de çektiği bu acılar biraz olsun dinsin artık.
Üçümüzün demek istiyorsun yani.
Üçümüzün mü? Hı.
Hadi oynayın kardeşim. Hadi ya. Hadi abicim ya.
Kürşat abi uyudu mu?
Ulan Yusuf. Ödümü kopardın oğlum.
Yok abi, sadece senden horlama sesi gelmeyince belki hani uyanıksındır diye düşünmüştüm.
Sen herhalde beni başkasıyla karıştırdın Yusuf. Ben hiç horlamam.
Tabii.
Abi, bugün benim ocağın içinden fırsat bulup da bir türlü konuşamadık. Yengem nasılmış? Çocuklar da geldiler mi?
Şimdilik herkes iyi Yusuf. Ama yalnız şimdilik. Yarın buradan ya çıkacağız Yusuf ya çıkacağız. Başka yolu yok, anlıyor musun beni?
Merak etme abi. Şu Coşkun'un adamları yarın bize bu kapıyı açsınlar. Ondan sonra bütün sokaklar bizim. Hayatta bulamazlar bizi bir daha.
Hadi git yat şimdi. Yarın çok koşacağız. Belki gecelerce uykusuz kalacağız. Hazır şimdi yapacak başka işimiz yokken son gecemizi güzel geçirelim bari.
Haklısın abi. Allah rahatlık versin.
Sana da Yusuf.
Abi!
Efendim Yusuf, efendim.
Buradan kurtulunca sahiden de gidip şu Memoli'nin işini bitireceğiz değil mi abi ha?
Hadi artık bastır şu kafanı yastığa Yusuf. Önce bir kurtulalım şuradan. Sonra konuşuruz bütün bunları. Hadi uyu artık. Uyu.
Tamam abi. Tamam abi.
Ya kusura kalma Memoli. Yine senin başına bir sürü zahmetler açtık.
Ne demek zahmet Erkan? Burası senin evin sayılır. İstediğin zaman gelip çayımı kahvemi içebilirsin. Benim kapım hep açıktır.
Çok sağ ol Memoli.
Yani açık derken gerçekten ciddi söylüyorum. Hakikaten evimin kapısı her zaman açık yani. Üf. Ya taşındığım günden beri kaç defa kilit taktım şu kapıya. Daha bir tanesini bünyesi kabul etmedi.
Bünyesi mi kabul etmedi?
Ya bu kapı herhalde hep perde olmak istiyormuş. Ama önceki hayatında çok büyük bir günah işlediğinden dolayı böyle bir kapı olarak gelmek zorunda kalmış dünyaya. <laughs> Ya bu saat çok geç tabii böyle kötü espriler yapmak için değil mi?
Ha. <laughs> Herhalde.
Ne?
Her şey için çok teşekkürler Mehmet Ali Bey.
Memoli.
Nasıl?
Madem böyle düşmanımız aynı ve Gülsüm'ü bulmak için birbirimize yardım edeceğiz. O zaman sen de bundan sonra bana Memoli diyebilirsin.
Sen hiç merak etme Memoli. Ben Hasan Ağa'nın kızıyım. Yılanı kuyruğundan tuttuğum gibi başını ezmeden bırakmam.
Sizin oralarda da bu yılanı kuyruğundan tutmak amma modaymış ya. Anlayamadım gitti vallahi.
Nasıl?
Hadi Esra, biz gidelim artık.
Tamam.
Bana verdiğiniz sözü unutmadınız değil mi?
Eğer Gülsüm veya Gülsüm'ün adamlarından biri halıyı almak için bizi ararsa hemen sana haber vereceğiz Memoli.
Ve ondan sonra da halıyı satmaya beraber gideceğiz.
Aynen öyle.
Tamam. Bir de benim anlamadığım, biz niye yarım saattir böyle fısır fısır konuşuyoruz ya?
Fısır fısır mı?
İçeride uyuyanlar var ya orada. Onları uyandırmayalım diye.
Aslında uyansalar çok daha iyi olur. Şuraya bak ya, günlerdir böyle Monopoly, borsa morsa oynaya oynaya İMKB'ye çevirdiler evi ya.
Ay hadi kal sağlıcakla.
Sen de Erkan'a.
Sen niye kızdın gene bana şimdi?
Ne?
Durup dururken bana Erkan'a dedin ya. Hani sen sadece bana kızınca Erkan'a derdin?
Yok ya, öylesine çıktı ağzımdan yani.
Ha, iyi o zaman. Neyse kal sağlıcakla hadi Memoli.
Sen de Erkan'a. Hı? Ne? Bu sefer oldu galiba ya. Vallahi oldu. İlk defa bir kilit kilit gibi durdu vallahi kapının üstünde ha. Yaşasın. Mükemmel oldu vallahi. Her şey tam oldu. Oh be. Benim de artık bir kapım var abicim, yaşasın ya.
Ya kusura kalma Memoli. Ya biz bayram almayı unutmuşuz. Ya rica etsem sen gidip bir dürter misin şunu?
Nasıl yani ya? Nasıl yani ya?
Ya o senin sözünü dinlemez. Ben gidip bir uyandırayım şunu.
Sırf bana inat olsun diye yapıyorsun değil mi abicim ya? Sırf bana inat olsun. Ben burada içeride yatamayayım şöyle kapı kapalı diye değil mi? Ha? Perde kılıklı.
Hadi kal sağlıcakla.
Tamam. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Sen şimdi görürsün. Hadi bakalım. Şimdi açıl da görelim hadi bakalım. Ha.
Memoli abi.
Efendim Rambocuğum.
Ya sen böyle tangır tungur gürültü yapınca biz uyuyamadık tabii abi ya.
Ha?
Ya biz gidip evimizde uyumak istiyoruz ya, değil mi ya?
Ya Rambo doğru söylüyor baba ya. Hadi aç şu kapıyı da biz gidelim ya.
Ben artık oynamıyorum ya. Ben oynamıyorum abicim ya.
Mehmet Ali komiserim artık ne oynamıyormuş Cem komiserim?
Geçen defa Monopoly'de çok fena ötmüştüm ben bunu. Küstü herhalde.
Ha.
Hadi bir el atın da açalım şu tipi.
Ne oldu Erkan?
Ya bizim böyle bir arada dolanmamız hiç doğru değil Esra Hanım ya. Ya Gülsüm beni izliyor olabilir. Eğer sen durmadan benim yanımda olursan seni merak eder.
Etsinler, ne olacak? Hala anlamıyor musun Erkan? Ben onlar için yaşamıyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar benim gerçek kimliğimi öğrenemezler.
Sen bilirsin Esra. Ama bence biz buradan ayrılalım derim. Biz bayramla gider kimsenin bilmediği ufak bir otel bulup yatarız. Hadi bayram.
Yani nereye gidiyorsun Erkan?
Hadi.
Ne oteli? Buradan sonra beni yalnız bırakamazsın. Ne olur yanımda kal.
Ya böyle her gece her gece sana yük olmak olmaz ki Esra.
Benim evim hepimiz için en güvenli yer. Arabam şuralarda bir yerde. Hadi acele edin. Hadi.
Tamam.
Ben sana dedim ağam, ateş yavaş yavaş bacayı sarmaya başladı.
Sakın, sakın yarın sabaha kadar bir şey diyeyim deme bana, sakın.
Aman canım, desem ne oluyor ki? Nasıl bir sağ kol müdürüysem ben artık. Hiçbir yetkim yok. İmza yetkim yok. Çek defteri yazma yetkim yok. Hadi ağam.
Yürü. Yürü başımın belası, yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.